Evet. Arkadaşlar, öncelikle görüyorsunuz. Beyaz dişinin bacağından benim kendi dişim ısırmak suretiyle hayvanı sakatlamış herhalde. Bu arada arkadaşlar, korona olduğum için çıkamıyorum. Yani video atamıyorum, yaklaşamıyorum pek kuşlara. Aramızda nereden baksan bir metre mesafe, bir buçuk metre mesafe var. Ve kuşlar resmen birbirleriyle savaş yapıyorlar. Görüyorsunuz. Birbirleriyle dövüşüyorlar abi. Allah Allah. Benim kuşlarım normal değil ya. Onu anladım artık.